İbrahim Tatlıses'e darbe üstüne darbe. İbo Show yeni sezonda yayınlanmayacak. Yıllar sonra İbo Show programı ile ekranlara tekrar dönüş yapan İbrahim Tatlıses'e Star T V'den karar çıktı. Yeni sezonda olmayacak. İbo Show'un neden yayından kaldırıldığı ise herkesi hayrete düşürdü. İbrahim Tatlıses yaşadığı silahlı saldırı sonucu ekranlardan uzak bir süre kalmıştı. Saldırı sonucu bir yanı felç olan Tatlıses, yıllar sonra İbo Show programı ile ekranlara geri dönüş yapmıştı. dokuz yıl sonra ekranlara dönen Tatlıses, sevenlerini sevindirirken Star T V'den yeni sezon için şoka eden bir karar çıktı. Star T V'den İbo Show hakkında flash gelişme. Her cumartesi birbirinden özel konuklarıyla evlere misafir olan ve reytinglerde en çok izlenen yayınlar arasına giren İbo Show sezon finaline girerken Star T V'den herkesi şaşırtan yeni sezon kararı çıktı. İddialara göre İbo Show gelecek sezon artık ekranlarda olmayacak. Devlete yüz yirmi milyon borç. Son dönemlerde eski eşi Adalet Durak ile oğlu Ahmet Tatlı'ya davalık olan İbrahim Tatlıses'in devlete olan borçları da ortaya çıktı. Oğlu Ahmet Tatlı'nın açtığı vasi davasıyla gündeme gelen Tatlıses'in taşınır taşınmaz tüm varlıklarına şerh konuldu. Dava sonrası ise Tatlıses'in tüm mal varlıklarının borçlarından dolayı haciz olduğu ortaya çıktı.